Merhabalar herkese. Türkiye Süper Ligi'nde biraz önce biten bir oyunla sizlerle birlikteyim. Türk satrancının iki genç yıldızı Ediz Gürel ve Yağız Kaan Erdoğmuş karşı karşıya geldiler. Biri 15 yaşındaki büyük ustamız, diğeri de 13 yaşındaki büyük ustamız. Bakalım bu mücadelede neler yaşanmış. E4 ile başlıyor Ediz, E6 ile Fransız savunması gelmiş Yağız'dan. D4, D5, at C3 ile E4 desteklendi. At F6 ile tekrar isteniyor. Fil G5 ile F6 atı açmaz alındı ve şimdi Yağız Kaan D çarpı E4 almış. At çarpı E4, F6'daki at açmazdı ve oraya bir baskı daha geldi. At D7 ile beraber Yağız Kaan destekliyor. At F3 gelişildi. Fil E7 ile artık açmaz ortadan kalktı ve burasıyla alakalı bir önlem alınmalı. At çarpı F6 vuruyor Ediz Gürel. Fil çarpı F6'dan sonra da vezir D2 ile G5'teki fili değişmeden destekliyor şu anda Ediz ve kısa rok hamlesini oynadı Yağız Kaan. Henüz Ediz nereye rok atacak belli değil. Fil E2 oynadı. İki taraftaki rok opsiyonunu da elinde tutuyor burada Ediz. E5 hamlesi geliyor Yağız Kaan'dan da. Rok atmazsan hemen merkezdeki hatları açmak istiyorum diyor burada Yağız Kaan. D çarpı E5, at çarpı E5'ten sonra garip bir konum, taktiksel bir konum çünkü vezirler birbirine bakıyor, atlar birbirine bakıyor, filler birbirine bakıyor ve buradaki en önemli, en doğru tercih vezir çarpı D8 almak ki Ediz Gürel de böyle yapmış. Eğer burada beyaz taşlar at çarpı E5 alsaydı fil çarpı G5 ile birlikte çift fili eline geçirmiş olacaktı burada siyah taşlar. Diğer tarafta fil çarpı F6 alsaydı bu kez de at çarpı F3 önce bir şah çekip ardından vezir çarpı F6 alarak devam edebilirdi. Veya fil çarpı F3 alınırsa buna önce bir kale E8 oynayabilirdi siyah taşlar. Siyahın böyle ufak avantajları olabiliyormuş ama vezir çarpı D8 en doğru tercih. Fil çarpı D8 alındıktan sonra evet at boşta ama at eğer E5'i alırsa buradaki fil boşta kalacak. Fil çarpı D8 alındı. Şimdi fili geri almak için öncelikle boştaki atı kurtarması lazım Yağız Kaan'ın. At çarpı F3 aldı Yağız Kaan da. Fil çarpı F3, kale çarpı D8. Bir anda bütün taşlar değişildi. İkişer kale ve birer fil tahtada kalıyor. Piyon yapısında gördüğünüz gibi tamamen simetrik. Kale D1, gel kaleleri değişelim demiş Ediz. Kale çarpı D1, kale şah çarpı D1 ve C6 ile şimdi bu filin çaprazı piyonlarla kapandı ve diğer filini C8'deki filini geliştirmek isteyecek Yağız Kaan. Şah D2, fil E6'ya gelişilince de şah C3. Şimdi A2'deki piyon alınamıyor tabii ki. Çünkü A2'deki piyon alınırsa B3 ile beraber o filin kafeslendiğini göreceğiz. Kale A1 ile veya şah B2 ile birlikte o filin düştüğünü görecektik. Bu yüzden Yağız Kaan kalesini D8 hattına oynuyor. A4, şah F8, A5, şah E7, H4'ten sonra da B6 hamlesi geliyor. Burada da Aslında Yağız Kaan tabii ki A ve B piyonlarını değişmek istiyor. Fil çarpı C6 alınamıyor. Eğer alınırsa kale C8 ile birlikte arkada şah olduğu için o filin düştüğünü göreceğiz. A çarpı B6 almış Ediz. A çarpı B6'dan sonra da diğer açık hatta kalesini yerleştiriyor kale A1 ile. Şimdi Yağız Kaan'ın hamlesi C5, dikkatli olmak gerekebilir. Neden diyeceksiniz? D hattı Yağız Kaan'da. Bu fil güzel bir çaprazda ve eğer B5 B4 sürebilirse burada Yağız Kaan konumda mata ulaşacak fakat fil E2 ile birlikte bu piyonların sürülüşüne izin verilmiyor Ediz tarafından. H6, G3, H5 ile beraber piyon kırışı isteği geliyor. H çarpı G5, H çarpı G5. Şimdi Ediz kale H1'e doğru gitmek istiyor. Kale A7 varyantlarına çok bakmadım çünkü kale D7 ile karşılanabiliyor. Pek bir üstünlük yok orada. Kale H1 ters tarafa dönüyor Ediz şimdi. H sütunundan bir şeyler yapmaya çalışacak. Yağız Kaan da şah F6 ile şahını aktifleştirirken G5'i desteklemiş durumda. Fil D3, şah G7. Tabi kale H7 fil savunmasında iyi bir hamle gibi görünse de aslında yine şah F6 oynayabilecek Yağız Kaan doğal olarak bu hamlede bir şey kazanmıyor. Kale H5 ile birlikte şimdi G5 piyonuna saldırı. Şah F6 ile Yağız Kaan karşılık veriyor. B3, kale E8 ve F4 ile beraber bir piyon kırışı isteği daha. G çarpı F4, G çarpı F4, kale B8. Şimdi Yağız Kaan acaba B piyonunu mu hareketlendirmeye çalışacak dediğimiz anda B4 sürüşü geliyor burada Ediz'den. Birer piyon daha kırışıldı. Acaba beyaz şah buraya doğru gidebilir mi ve siyah şah sıkıntı yaşayabilir mi dediğimiz konum tamamen dengeli. Kale D8 oynuyor burada Yağız Kaan. Eğer şah B5 oynanırsa kale D6 ile birlikte o piyon tutulmuş olacak. Kale H6 şah çekti Ediz ve tekrar şah çekildi. Şimdi şah F6 karesine gidince de F5 sürüşü geliyor burada. Yağız Kaan F5 sürüşünden sonra tabii ki fil istendi ve bu fil isteği fil çarpı F5 ile karşılandı. Tahtaya baktığımız zaman sanki beyazlar bir piyon feda etmiş gibi görünse de o piyon sadece bir hamleliğine, şimdi de F7'deki piyonu alıyor burada Ediz ve tahtada kale piyona kale piyon bir yapı var. Fakat bu yapıdaki olay belki beyaz şahın B6'ya daha yakın olması diye düşünebilirsiniz. Şah E5 ile birlikte siyahlar şahını hemen vezir kanadına doğru geliyor. Kale B7, Ediz B6'daki piyonu isterken Yağız Kaan da D2'ye gelerek C2'deki piyonu istiyor. Şimdi C4 sürülürse eğer burada kale B2 seçeneği var. B6 piyonunu savunmuş olacak burada siyah taşlar. Bu yüzden Ediz Gürel kale çarpı B6 alıyor. Kale çarpı C2'den sonra birer tane kale birer tane şah kaldı. Fazla da oynanacak bir şey yok. Kale B5 şah, şah D4'ün ardından şah A3'e gidince gel kaleleri kırışalım diyor Yağız Erdoğmuş, Yağız Kaan Erdoğmuş ve kale çarpı C5, şah çarpı C5'ten sonra iki genç büyük ustamız Türk satrancının muhtemelen bizi şu ana kadar çok gururlandıran ve ileride de çok daha adından söz ettirecek ikili, iki genç büyük ustamız, iki Türk yıldızımız %99'un üzerinde doğruluk oranıyla oynayarak berabere kalıyorlar.
Tabii ki Ediz'in de Yağız Kaan'ın da maçlarını takip etmeye devam edeceğiz. İkisi de önü çok açık, henüz çok gençler. İkisi de büyük ustamız ve hem milli takımda hem de bireysel olarak onları takip etmeye devam edeceğiz. Bu oyun hakkında söylenecek çok bir şey yok. Erken kırışlar yaşandı. Ardından da oyunda herhangi bir karışıklık olmadan oyun beraberlikle noktalandı. Zaten ikisi de neredeyse kusursuz oynadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı unutmayın ve diğer videolarda görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.